Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha bir ilk videomu çektim. Daha ne kadar video çekeceğim. Oradan bir bas, patlat o şeyi, like butonunu patlat patlat. Oralar daha biz bir abone, iki abone, on abone, daha bin daha abone olacağız. Şimdi bu videomda, ikinci videom bu arada. Şimdi ben mesela bir sürü futbol kartım var. Ama ne yapacağımı bilmediğim için hiçbir şey yapmadım tabii ki de. Bu kadar futbol kartım var. Bu kadar. Taşıyamıyorum ya o kadar. Ağır, bayağı ağır. Buradan futbolu çekeceğim. Altı, altındaki şeylere göre onu tahmin etmeye çalışacağız. Siz de tahmin edebiliyorsanız yazın yorumlara. Şimdi ilk önce böyle içinde böyle iki bin yirmi üç, evet, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve bu kaç bilmiyorum. Bana böyle Arda Güler gelmiş elime. Ee, neyse, bu arada Arda, Arda Güler'i yüzde yüz bilirdim. Onu bilirdim. Şimdi başlayalım. Hadi. Şimdi e, ilk önce hemen Brezilya'dan başlamayız diye düşünüyordum. Ama Brezilya. Brezilya doksan dört, yetmiş dört, üç seksen yaş, doksan yaş. Ronaldinho mu? Ronaldinho mu? Ronaldinho mu? Ronaldinho mu? doksan dokuzluk Ronaldinho be. Şöyle karıştıralım. En altlardan çalışıyorum bu arada. Fransa. Gösterebildim mi bilmiyorum. Fransa. Dembele mi? Dembele. Dembele. Bu arada bir dakika. İki dakika. Şöyle göstereyim Dembele. Bazen yanlış da şey yapabilirim. Ama ben futbol uzmanıyım. Zaten altlardan seçelim.
Oo, bu şeyin adı neydi? Haaland'ın oynadığı şey. doksan, doksan iki. Bu şey mi? Haaland. Haaland mı? Bakın. Haaland'a benziyor sanki. Haaland. Haaland ya. Ay, bütün hepsi doğru mu olacak ya? Yanlış da biliyorum. Bunu bilmediğim birkaç oyuncu var. Onu söyleyeyim. Ondan sonra söylemediğim bir oyuncu falan. Bu ne? Hı? Arkadaşlar bu bayrağı bilmiyorum. Ama bilmiyorum, o yüzden bakayım. He şey. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Burada Arda Güler de çıkabilir. Başka şeyler de çıkabilir. Bildiğim oyuncular da, bilmediğim oyuncular da çıkabilir. Şöyle hemen. Oğlum gösteremiyorum ki. Neyse. Bu Lewandowski'nin oynadığı yer. Oğlum bu Lewandowski. Doğru. Oğlum yeter artık. Biliyorum hepsi. Şaka yapıyorum. Demin önce bir tane bilemedim ya. Yani e, bazı oyuncuları biliyorum, bazılarını da bilmiyorum. Arkadaşlar, e, bence bu video bu kadarlık yeterli mi? Tamam, hadi bir, bir iki tane daha şey yapalım, ondan sonra bitsin. Bu arada bunun içinde peri falan gelirse çok iyi olur ya. Türk. Türkiye şeyleri şey mi ya? Bu Mert Güldür müydü? Mert Güldür. Evet. Doğru bilmişim. Mert Güldür'müş. Bu arada bakıyor falan yazmayın çünkü bakmıyorum. Bu Türk, bu da Türk.
Şey ne ne? He, Arda Güler. Arda Güler ya, nasıl aklıma gelmedi ya. Neyse arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Sizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Şurada butonu patlat. Hepsini yap. Seni çok seviyorum. Adamsın. Görüşürüz başka bir videoda. Bay bay. Bay bay. Öbürkü videolarda çok iyi bir şeyler yapabiliriz. İstediğinizi de yazabilirsiniz. Bay bay.